Olunur onu anlatacağım. Şimdi ilk önce seviyeyi basıyoruz. Otomatik, oha. Neyse. Seviyeyi basıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben de otomatik olduğu için yüz bir oldu direkt. İkinci güçlendirmeye de güçlendirici üretimi <clears throat> Fantasista. Nerede? Heh. Bunu yapıyoruz ve yüz iki olma. Evet, yüz iki oldu arkadaşlar. Herkese beleş Amorim dağıttı e, P E S. Neyse, şimdi verimli kanat olarak geldi. Hemen bakalım. Evet, verimli kanat. <clears throat> Hay, hafif boğazım şey, sesim kötü geliyor biliyorum. Şimdi taktikçi, çılgın koşu, hızlanan mermi, gole giden atak var. Top kontrolü doksan dokuz, top sürme doksan sekiz, ofansif farkındalık doksan bir, sıkı top tutma doksan beş, fantasista bastığınızda hız hızlanması biraz kötü, şut gücü kötü. Denge doksan dört müthiş. Çift vuruş, bilek hareketi, ayak çalımı, taban kontrolü, topuk hareketi, tek pas, ara pas verme, dış plase, canla başla pas, penaltı uzmanı var. Ek beceri olarak hadi üç beş bir şey basalım. <clears throat> on bir tane varmış bende. Rastgele. Aşırtma şut kontrolü. Müthiş. Bir tane daha. Bilek hareketi vardı zaten. Amacım ara pası verme var. Evet. Adını unuttum ya. Sombero çıktı. Neyse. Bakmadan pas çok iyi. Kayarak müdahale çöp. Bunu da kendi istediğimi yapacağım. Savunma, top sürme, ileri. Ha dur, bu unutmuşum. Son videomu seksen dokuz ay önce çektiğim için şunu sil. Ya da bunu silme, bunu sil. Kayarak müdahale işime yarar belki. Şimdi son videom seksen dokuz ay önce olduğu için çıkarırsanız sağ açık oynuyor, sol kanat oynuyor, os oynuyor. Çıkarırsanız gizli santrafor oynuyor. Hemen çıkarmayı deneyelim. Pozisyon antrenmanı.
İki tane yuvası varmış zaten. Sağ açık tekte çıktı. Gizli forvet tekte çıktı. Bayağı şanslıyız. Bunu gizli forvet, bunu denesem ya da. Dur. Direkt şuradan göstereyim. Maça girmeye üşeniyorum. Bunu da değiştirdiler. Antrenman akademi diye bir şey yaptılar. Neyse. Bakalım şutuna mutuna falan. Şu an köyde olduğum için sessiz olmalıyım. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Hemen atalım. Yani buradan bir şut çeksem. Kornerine, frikine bakacağız birazdan. Eden Hazard seksen yedi. seksen yedi düşük geldi biraz. Bu yeni korner şeyi de çok kötü. Uy. Neyse şimdi. Egzersiz listesi. Serbest vuruş. Bakalım bir de serbest vuruşu yakından uzaktan kaç. Hemen kısa özet gibi yapmaya çalışıyorum. Oradan top. Hazard yetmiş sekiz. Çöp. Sneijder falan yüz vuruyor. Hazard bir geliyor yetmiş sekiz. <clears throat> Bu adamın zaten çalımı falan iyi olmalı. Çünkü dengesi doksan dört. Burada iyidir. seksen dört mü? Allah Allah. Yeni mantıkta ben hiç free kick atamadım. Bak. Çok garip. Şimdi paslarına falan bakalım. Paslarına bakmak için de egzersiz maçına gireceğim. Ya burada da bir şey anlaşılmıyor ki. Ortası nasıl? İyimsi. Neyse. Hemen çıkalım. Kadronuz kötüyse falan alınır. Ama iyi, ortalamanın iyinin üstünde ise oynatılmaz bence. Özellikle <clears throat> ben de şu an Neymar var. Neymar daha iyi. Ben çünkü çalımlı oynamayı daha çok seviyorum. Şimdi Hazard'da çalım yok mu derseniz var. Ama Marsilya dönüşü benim için en iyi çalımdır. Marsilya dönüşü yok işte. Onu çıkarmaya çalıştım. Başka olarak plasesine bakalım bir.
Plasesine bakmadık. Neymar'ın şutları çok kötü biliyorsunuz. Şurayı da değiştirdiler. Neymar'ın şutları çok kötü olduğu için sadece yani çalım artı pas yapabiliyorsun ya da ceza sahası içinden şut atabiliyorsun. Ben içinden şut atmayı sevmediğim için dışından atılan goller bana daha iyi, sempatik geliyor. Mesela şuradan atılan gol mü sizin için daha iyi yoksa altı pasın oradan mı? Bu arada şut rezalet. Bir daha deneyelim. <clears throat> Bunda Trivela vardı. Şimdi çift dokunuş. Bu bak Marsilya dönüşü iki, bu bir. Buradan şu gol mü daha iyi geliyor size yoksa şuradan atılan müthiş doksana bir gol mü? Uy direkt. Şutlarını tam anlayamadım. Ben bir maç yapıp geleyim size ortalamasını yapayım. Maçı da göstermeyeyim. Boşu boşuna video uzamasın. Ee, maçtan çıktım. Şimdi ceza sahası içinde şutları güzel. Ama ceza sahası dışından böyle e, üçüncü çizgide falan dışından ya ses gelmesin diye çok zeki. Şutları iyi ceza sahası dışından, çalımları müthiş, dengesi doksan dört olduğu için düşüremiyorlar. Şu an sürem kısıtlı, hemen söylüyorum. Ortalama puan Marsilya dönüşü çıksaydı ilk on birdi ama olmadığı için altı buçuk yedi. İlk on birinize koyar mısınız? Koyarsınız ama Neymar olduğu için ona güle güle diyoruz. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.